Selam arkadaşlar, ben Alperen. En çok ben Can YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Taksim'deyiz.
I get to Taksim?
Taksim.
Taksim'de Midyeci Mehmet'in yanına geldik. Hazırsanız başlayalım. Evet Mehmet abi, yanına geldik. Ee, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Burada bir sürü tenceremiz var midyelerle dolu.
Evet.
Ee, istersen çeşitleri sayarak videomuza başlayalım.
Klasik midyemiz var, soslu midyemiz var, karidesli midyemiz var, kalamarlı midyemiz var.
Hı hı.
Midyenin bir, bir sürü çeşidi var bizde.
Peki e, sizin ilk olarak piyasaya sürdüğünüz hangisiydi?
Karidesli, kalamarlı.
Karides ve kalamarlı ilk önce siz yaptınız.
Evet.
Karidesli iki buçuk, kalamarlı üç buçuk, klasik midyemizde bir buçuk ama sanıyorum iki boyut var.
bir yirmi beş, bir buçuk.
Küçük boyuyla büyük boyu fark ediyor.
Evet.
Neden abi Taksim'de bir şubeyle başladınız? Daha doğrusu kaç yıldır buradasınız?
Ee, ben doğma büyüme Beyoğlu'luyum. Beyoğlu'nu seviyorum. Daha önce de dükkanımız vardı.
Hı hı.
Dudu Odalar Sokağı'nda. Tekrar geri döndüm. Balık pazarını seviyorum.
Kaç yıldır buradasınız abi?
Yaklaşık yirmi yıldır midye dolma işporta olarak yapıyordum. Balık pazarını seviyorum, Beyoğlu'nu seviyorum ve bu yüzden dükkan açma ihtiyacı duydum ve şu anda dükkandayız.
Hı hı. Başka bir şubeniz var mı abi?
Yok, sadece burası. Biz butik tutmaya çalışıyoruz burayı.
Peki
Sınırlı midye üretiyoruz. Midye fabrikasyon olmaz arkadaşlar. Önermiyorum. Ee, yaklaşık dört beş bin tane midye günlük. Yüz binlerce ürettiğinde kalitesi düşüyor. Midyede hijyen ve lezzet çok önemli. Biz bu konuda iddialıyız.
günlük beş bin satıyoruz dedin. Peki adetsel olarak hangileri en fazla gidiyor?
Klasikler, klasikler.
Klasikler.
üç bin civarında falan.
üç bin klasik satılıyor.
Hı hı.
Diğerleri de ortalama üç yüzler beş yüzler falan.
Karışık. Hı hı. Soslu, karides. Hı hı.
Abi o zaman istersen tatmaya başlayalım.
Klasiklerden başlayalım.
Tamam.
Midyeyi sever misin?
Midyeyi severim. Ben midyeyi neredeysem seviyorum aslında. Acaba özel olarak mı ilgi alanım?
Midyecisin o zaman.
Sence?
Sen, sen bir midyecisin.
Midyeci oldum. Ya se- severim ya, onu demek istiyorsun.
<laughs> Sana hepsinden, bu klasikti, sana hepsinden tattıracağım.
Bu yediğimiz klasikti değil mi? Tamam. Fiyatlarını tekrar söyledim. Klasik bir buçuktu. Büyüğünden yedik. Küçüğü de bir yirmi beşmiş. Yediğimiz neydi abi? Ben tadını soslu.
Soslu. Soslu da bir buçuk.
Soslunun e, bir hikayesi var abi sanıyorum. Özel olarak sos eklemiyorsunuz da.
Sos, soslunun sos, sosunu biz kendimiz elde ediyoruz.
Senden dinleyelim.
Ekstradan bir şey katmıyoruz. Tamamıyla midyenin aromasından elde ettiğimiz sostur bu.
Hmm.
Baharat çeşitlerinden elde ettiğimiz.
Ya benim anladığım kadarıyla ekstra bir sos ilavesi yok. Pişmeyle alakalı mı bir?
Pişme dengesiyle alakalı bu.
Sizin midyeler nereden geliyordu abi? Hangi denizden?
Ç- Çanakkale Saros.
Şimdi de karidesliyi tadıyoruz. Ee, karideslinin fiyatı neydi abi? Tekrar söylemek gerekirse.
İki, iki buçuk
iki buçuk T L. Peki. En çok bunu beğendim ben.
Karidesli mi?
Evet.
Ben kalamarlıyı da tattıracağım sana.
Evet, şimdi de kalamarlı çok beğendim. Gittikçe evet.
Kalamarlı daha mı iyi? Afiyet olsun.
Midyenin Türkiye'de Mardin'den daha çok diğer illere yayıldığı bilinir. Bunu sen daha net olarak bize açıklayabilir misin?
Yaklaşık otuz yıldır bu soruyla karşı karşıya muhatabım.
Muhatapsın değil mi? Evet.
Mardin'le midyenin, yani Mardinlerin midye satma sebepleri şu. Midye bizim mutfağımız değil. Yani Türkiye mutfağı değil.
Öyle mi? Ben...
Rum, Rum Ermeni mutfağı.
Hmm.
Mardin'de e, kültür mozaiği olduğundan dolayı ve o insanlar sürekli ticaret halinde oldukları için Mardin'e bulaşma sebebi bu.
Türkiye'de midye günde acaba ne kadar tüketiliyor? Bilgin var mı bu konuda? Total.
Ee, İstanbul'u tahmin edebilirim ama Türkiye'yi tahmin evet, zor.
Biraz zor mu? İstanbul'da ne kadar peki? Onu da öğrenelim.
Yani yaklaşık iki yüz bin civarında tüketiliyordur yani.
Anladım. Abi midyenin en çok ben Türkiye'de tüketildiğini düşünüyorum dünyada. Sen daha iyi biliyorsundur.
Tam tam tersi, en az midyeyi biz Türkiye olarak tüketiyoruz.
Öyle mi?
Sadece biz midye dolmayı çok tüketiyoruz.
Hmm.
Midye en az tüketen ülkelerden bir tanesi biziz. Avrupa'da daha çok midye tüketiliyor. Bizim gibi değil. Dolma olarak değil.
Asya ülkelerinde de var mı acaba? Asya ülkelerinde.
Var, var, var.
Var mı?
Ama bizim gibi tüketmiyorlar. Onlar daha çok makarna, çorba, şarapla falan.
Hmm. Farklı tatları ekliyorlar yani.
Evet, evet.
Sence Türkiye'de de eklenebilir mi? Yani hiç denendi mi?
Yani çok böyle birkaç tane restoranlarda olabilir ya da birkaç otelde olabilir.
Hangi saatlerde buradasınız siz?
Öğleden sonra sabahlıyoruz burada.
Peki en yoğun saatleriniz akşam beşten sonra.
Beşten sonra, beşten sonra on ikiye kadar yoğun geçiyor.
Akşamüstü beşten sonra. Evet Mehmet abi, şimdi masamıza geldik. Ee, ben senden özel rica etmişim. Sıcak yemek istiyorum demiştim. Onları bekledim pişmesini. Bundan önce şurada bir dört başlık gördüm ben. Senin e, motton sanırım bunlar. Fantastik, ekonomik, hijyenik, ekolojik. Onlardan kısaca bahsetmeni istiyorum. Aslında ben en çok merak ettiğim konu şurada. Midyede bence hijyen çok önemli. Sen de mutlaka aynı şeyi düşünüyorsundur.
Evet, evet, evet.
Bu konuda önlemleriniz, yaptığınız çalışmalar, onlardan bahsedebiliriz.
Ee, ben ailemle beraber midye dolmayı yapıyorum.
Hı hı.
Ee, çocuklarımın tüketmediği bir şeyi asla satmıyorum. Ee, hijyen noktasında bunu diyebilirim.
Yani mutfakta özel olarak çalışıyorsunuz bunun için.
Evet, eşimle beraber hazırlıyorum.
Zaten kendiniz üretiyorsunuz değil mi? Doğru biliyorum.
Aha, hı hı. İki tane kadın yardımcımız var. Bizim çocuklarımıza yedirmediğimiz bir ürünü dışarıya asla satmıyoruz.
Asla satmıyor.
Evet.
Peki diğer başlıklarda söyleyeceklerin neler? Fantastik bir mottonuzda fantastik kelimesini görüyorum.
Ee, sıra dışına biraz çıktık midye dolma konusunda. Kalamarlı yaptık, okyanus lokumlu yaptık, e, karidesli yaptık, soslu yaptık.
Hı hı.
Ona da fantastik diyoruz yani.
Ee, bu konuda hatta e, ilk yaptık demiştiniz. Öncü de oldunuz değil mi? Diğer yerlerde de.
Kal- kalamar ve e, karidesli ilk midyeci Memet. Yani bize ait.
Hmm.
Türkiye'de yok.
Nasıl abi bu fikir aklına geldi? Mutlaka bir izlenim yanı olmuş.
Ee, karides, karides midyeye çok iyi yakışıyor. Bunlar denizde birbirlerini yiyorlar. <laughs> Ee, biz de burada bütünleştirdik.
Hı hı.
Kalamarla bütünleştirdik ve çok yakıştılar birbirine. İnsanlar da seviyor.
Evet abi, üçüncü başlığımıza gelelim istersen. Ekonomik mottonda üçüncü başlık bunu görüyorum.
Yani ekonomi, ekonomi çok önemli arkadaşlar. Parası olmayan ya da para vermek istemeyen bizden her zaman midye yiyebilir. Öğrenci kardeşlerimi bekliyorum.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz abi. Cep yakmayan fiyatlarla zaten burada hizmetini sürdürüyorsun.
Evet, yani uygun rakamlara satıyoruz.
Peki abi, dördüncü başlığımıza gelelim son olarak. Ee, ekolojik. Bu nasıl, bunu açıklamak istersin?
Ee, şimdi şöyle hocam, biz çiftlik midyesini kullanıyoruz, kültür midyesini. Ee, diğer midyeler toplandığında denize zarar veriyor. İnanılmaz zarar veriyor. Balık çeşitlerimiz azalıyor. Ee, poşet çanta, laylon çanta kullanmamaya özen gösteriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kağıt kullanıyoruz. Buna dikkat ediyoruz yani.
Ya çeşitli ekolojiye zarar vermeyecek çeşitli önlemlerle
Mümkün mertebede elimizden gelin, yani ne, ne gel, geldikçe yapmaya çalışıyoruz.
geldiğince. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz bunun için.
Biz teşekkür ederiz.
Peki abi ben e, sabah bir yerde okumuştum size gelmeden önce. Marmara Denizi'nden çıkarılan midyelerde taşın daha az olduğuna dair bir şey okudum. Doğru mu yanlış mı sana sormak istiyorum.
Öyle bir şey yok. Midye dolma, yani midye hangi derinlikte çıktığıyla alakalı, hangi denizden çıktığıyla alakalı.
Hı hı.
Yani ona göre pişirme dengesini sen bu, bu kodları bilmen lazım. Yani Marmara Denizi'nden çıkan midye e, taşı, kumu az olur diye bir şey yok. Bunu senin temizlemenle alakalı ve midyeyi tan- ne kadar midyeyi tanıyorsun?
Yok, evet. Hmm.
Bununla alakalı olan bir durum.
Peki Marmara Denizi'nden çıkıyor diye daha kolay temizlene, temizlenebilir diye bir şey var mı?
Yok, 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 yok.
Yok değil mi? E, farklı denizlerden çıktıkça süreleri, e, pişme süreleri falan
Derinlik oranı çok önemli. Yani beş metreden çıkan bir midye hangi ısı derecesiyle pişirmen, bu dengeler çok önemli.
çok detaylı.
Bunu bilmen lazım yani.
Hmm.
Ya iyi bir midye üretebilmen için, servis edebilmen için bu detayları bilmen lazım.
Aynı şekilde yine çıktığı denizin de farkı var mı? Yani sadece derinlik mi?
Çıktığı denizin de farkı var, derinlik farkı var, askı midyesi farklıdır.
Hı hı.
Denizin dibindeki midye çok farklı. Bunların hepsini renginden, etinden gördüğünde anlamalısın.
Hı.
Ona göre de hangi ısıda nasıl pişireceğim, nasıl temizleyeceğim.
Anladım. Tüm bunların siz tespitini yapıp o şekilde pişirip o şekilde hizmet veriyorsunuz. Anladığım kadarıyla.
Ya tabii bu yılların verdiği te- tecrübeler yani ben çocukluğumdan beri bu işi yaptığım için.
Hı hı. O zaman şimdi sıcak soğuk farkına geçelim. Senden de bunun gerçeğini duyalım bence.
Midye arkadaşlar sı- sıcak midye tüketilmez. Midye soğuk bir mezedir.
Öyle mi?
Soğuk yenmesi gerekiyor. Ben yıllardır bunu söylemeye çalışıyorum ama insanlar ısrarla sıcak yemek istiyorlar.
Yani sıcak sıcak bir şey yemek insana daha çok böyle keyif veriyor sanki.
Önermiyorum. Eğer şöyle bir algı yaratıyor.
Tuhaf yani.
Bizim insanlarımızda eğer bir e, yemek sıcaksa e, tazedir algısını yaratıyor.
Evet, evet.
Bu yanılgı, öyle bir şey yok. Midye soğuk yenmesi gerekiyor.
Çok sert havalarda kışın ılık olabilir.
Hı hı.
Bunun haricinde bu soğuk bir mezedir ve soğuk tüketilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama çok ısrar ettiklerinden dolayı ben sıcakta servis ediyorum yani.
Ama senin tercihin, önerin daha doğrusu soğuk yenmesi.
Soğuk. Midye soğuk yenir.
O zaman istersen burada bir karşılaşmasını yapalım.
Tamam, hem sıcak hem soğuk getirdim.
Sen hangisi? Evet. Evet, şimdi sıcak midyemizi getirdik. İlk önce bunu tadacağız.
Evet.
Ben sıcak seviyorum bu arada ama.
T- tamam bir tadalım. Bir tane de soğuk tattırayım sana.
Evet. Bilmiyorum yanlış mı doğru mu ama bir tespitim olacak. Soğukta sosu falan daha çok hissede-, hissediyorsun.
Aromayı daha iyi hissediyorsun. Evet.
Sıcakta zaten bir sıcak olduğu için ağzım böyle hemen bir an önce yutma hissi olduğu için.
Direkt direkt yutuluyor. Yutuluyor. <laughs> Evde yaptığımız yemekler de çok sıcak tüketilmemesi gerekiyor.
Evet, sağlık açısından zaten. Evet abi, bir diğer konuda e, küçük midye mi güzel, büyük midye mi güzel?
Şimdi ben e, ben yıllardır e, midyenin e, küçük boyda tüketilmesi gerektiğini söylüyorum ama o büyük kompleksi hiçbir zaman bitmedi.
Daha doğrusu farkı var mı bunun? Ne farkı var?
İnsanlar hep büyük istiyor, büyük istiyor.
Evet. Ben de büyük yemek istiyorum valla.
E, şimdi midye büyüdükçe cıva oranı yükseliyor. Böyle bir gerçeklik var. Bu bizim sattığımız boylar ideal boylar. Zararsız midye. Ve lezzet olarak da daha sağlıklı büyük midyeden.
Hı hı. Abi eskiden şey olurdu. Orta, küçük ve büyük boy midyeler seyyar tez- tezgahlarda ben yediğimi hatırlıyorum.
Hı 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 hı.
Şu anda ama sadece büyük ve küçük ayrımıyla satılıyor.
Evet. Evet.
Neden böyle bir değişime gidildi acaba?
Bu kültür midyesi e, son birkaç yıldır yaygınlaştı.
Hı hı.
E, onunla alakalı. Onlar böyle standart boyda, Avrupa standartlarında üretim yapıyorlar.
Buraya gelmiş müşteriler arasında bir kere de en fazla midye, bizim kanalımızdan da en çok ben yiyeceğim biliyorsun.
Hı hı.
Ee, en çok midye yiyen kaç adet yemişti?
Yani yüz tane yiyen müşterilerim çok. İşte yüz elli tane, yüz seksen tane. iki yüze kadar gördüm.
Sonradan bir acaba zorlanma yaşadılar mı?
Ama bu bu yani küçük midyeden üç yüz taneye kadar tüketilebilir.
Boyut olarak ama küçük ve büyük arasında çarpı iki fark yok bence.
Rahat.
Yani biraz daha büyük sanki. Ya gözlemlediğim kadarıyla bilmiyorum, sen daha iyi bilirsin.
Ya bir tık daha büyük.
Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, bugün bize eşlik ettiği için Mehmet abiye çok teşekkür ediyoruz. Ee, Midyeci Memet Taksim'de Balık Pazarı'nda. Ee, siz de Mehmet abi buraya bekliyor. Ee, Mehmet abi bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
Ee, ye- yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.